Yasakmış çocuğum, okumadın mı tabelaları hani?
Ayol ne biçim kamp burası?
Nasıl biçim?
Adamı bir karşılamaya bile gelmiyorlar.
Ya nasıl üzüldüm, bando mızıka yok, mavi mavi çalmıyor. Hiç gelmeyelim bir daha buraya. Ayol bizi niye karşılasınlar hatun? Orada resepsiyonda biri vardır, bir hoş geldiniz der.
Babacığım sörfe bak.
Ay ne kadar güzel, rengarenk.
Ne olur ben de sörf yapacağım.
Yapacaksın çocuğum ama dikkatli, rüzgar seni alıp götürmesin.
Ben de zıpkınla kefal avlayacağım.
Avlayacaksın çocuğum ama dikkatli, kefal seni alıp götürmesin.
Ben de sabahtan akşama kadar bir yatacağım bir yüzeceğim. Bir yatacağım bir yüzeceğim.
Sen yüzerken biraz açılabilirsin, dalgalar seni alsın götürsün de ben de kurtulayım. <laughs> Şaka söyledim anam, ben sensiz ne yaparım ceylan karıcığım benim. Hayatımın merkezi. Yumurta bile kıramam da aç. Aman herkes bir gülecek, bir yüzecek, bir eğlenecek, bir dinlenecek. Savulun, Mazlum Bilir ailesi dinlenmeye geliyor.
Cennet vatanımızın şirin köşelerinden birindeki bu güzel tatil kampımızda dilediğiniz gibi bir tatil yapmak elbette hakkınızdır. Bütün bir yıl çalışarak böyle bir
Buradan daha güzel görünüyor bu koy be. Şu yeşilin mavinin güzelliğine bakın yavrularım. Ay burası bir cennet ayol. Vallahi cennet.
elindeki öyle mi? Ha, <laughs> böyle bir tane geçirdim 2.80 uzatırım. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle ha? Gel buraya. Sen gel buraya. Evet. Ne tarafasın?
Pansiyona.